Yılların ezdiği bir yürekti sendeki. Kimse bilmezken ismini cismini yaktın beni. Mutlu bir yüz görmeyeli aynalar sana küsmüş, öyle duydum. Belki de senin esirin olmuştum. Doymuştum. Sen bende son olmuştun. Yüksek tonda aşklardan korkar oldum. Ki sana dokunmaya bile cesaret edemiyorum. Sayıklıyorum, geceler sabah olmazken ben titreyen sesinde sana susuyorum. Yutkunuyorum, takılıyorsun boğazıma. Gitmeler sana yakışmaz diyorum. Derin bir nefes alıp susuyorsun. <laughs> Olsun. Varlığınla, varlığınla huzur doluyorum. Ellerim tutmaz oluyor zamanla. Gözlerim susuyor, sen konuşuyorsun. Anlamını yitirmeyen bir tonda konuşuyorsun. Gönlümün sultanı oluyorsun. Ürkek bir serçenin kalp atışları gibi ellerime bırakıp kaçıyorsun. Olsun, varlığınla huzur buluyorum. Senden uzakta, senden uzakta seni soluyorum. Seni soluyorum. Seni soluyorum.
Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Leyla başıma açtı türlü belayı.
Şair ve seslendiren Yunus Özkan.
Açtı türlü belayı. Ah Leyla, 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 etme bu nazı. Gel barışalım, baban kıysın nikahı.
Gel barışalım baban kıysın nikahı.